Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Dün gece saat yirmi üç sıfır sıfır civarında topluluk kısmından bir açıklamada bulunmuştum. O Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nden bir açıklama yapıldı. Bu açıklama neydi? Size direkt olarak okuyorum. Sevgili gençler, okullarda yapılacak yazılı sınavların kapsamı ile ilgili merakınızın farkındayız. Sınavlarınız okullarınıza döndüğünüzde bir Kasım tarihine kadar işlediğiniz konuları kapsayacak şekilde yapılacaktır. Gerçi Sayın Bakanımız Ziya Selçuk bu konuda çıkmış olduğu bir televizyon programında bir açıklamada bulunmuştu ama öğrencilerin ve velilerimizin merakı giderilmemiş olsa gerek bakanlığa bu sorular sıkça sorulmaya devam ediyor. Ortaöğretim Genel Müdürlüğü de böyle bir açıklama yapma ihtiyacı hissetti. Şimdi Ortaöğretim Genel Müdürlüğü dediğim zaman bazı öğrencilerimiz biz ortaokul öğrencisi değiliz diyorlar ama Ortaöğretim Genel Müdürlüğü liselere bakıyor arkadaşlar. Bunu karıştırmayalım. Şimdi resmi yazı ne zaman gelir diye meraklı bir bekleyiş var. Şimdi resmi yazının gelebilmesi için kabine toplantısı olacak. Kabine toplantısında okullar gündeme gelecek. Okullar yüz yüze eğitimi açılır mı açılmaz mı bu karara bağlanacak. Büyük ihtimalle açılacağını düşünüyorum. Gelecek hafta bilim kurulunda görüşülecek. Hangi kademeler okula başlayacak? Bunlar masaya yatırılacak ve bu toplantılar neticesinde Milli Eğitim Bakanlığımızda bir resmi yazıyı illere, ilçelere ve okullara gönderecektir arkadaşlar. Yani ben Şubat ayının birinci haftasının sonunda bu resmi yazının e, bizim elimize de ulaşacağını düşünüyorum. Tabii bu benim kişisel tahminim. Şimdi burada yazılı olan öğrenciler var, yazılı olmayan öğrenciler var. Ben yazılı olan öğrencileri daha avantajlı görüyorum. Onlar Kasım ayına kadar olan e, konulardan, her dersin konusundan yazılı oldular. İkinci dönemi bekliyorlar. on beş Şubat'tan sonraki süreci merak ediyorlar. Onlar ikinci dönem olacak e, yazılı sınavlarına şu andan itibaren hazırlanıyorlar. Yazılı olmayan öğrencilerimizin bir dezavantajı var. Bu on beş tatil onlar için yirmi bir günlük tatil diyelim. Onlar için biraz daha stresli. Çünkü yazılı olmadıkları için on beş Şubat sonrası kendilerini bir yazılı sınav karşılayacak. Burada öğrencilerimiz bir Kasım'a kadar olan konuları eğer bu yirmi gün içerisinde çalışırsa çok büyük hata yapar diye düşünüyorum. Benim uyarım size şu yönde. Mutlaka Eylül ayı, Ekim, Kasım, Aralık ve Ocak ayının bütün konularını çalışın arkadaşlar. Resmi yazı açıklandığı zaman, okullarınız size yazılı tarihlerini bildirdiği zaman bir hafta öncesinden artık bir Kasım'a o kadar olan konuları ne yaparsınız? Ee, daha fazla çalışmaya başlayabilirsiniz. Bu konulara odaklanabilirsiniz. Ama sadece bir Kasım'a kadar olan konuları çalışırsanız, Ne olacak biliyor musunuz? Kasım ayı, Aralık ayı ve Ocak ayındaki bütün konuları unutacaksınız. Ve siz bu konulardan ikinci dönem yazılı olacaksınız. Ve siz çok büyük bir dezavantaj içerisine düşeceksiniz. O yüzden arkadaşlar sakın böyle bir hata yapmayın. Bütünsellikten asla kopmayın. Şimdi bu uyarıyı da yaptıktan sonra yazılı sınavlara nasıl çalışmalıyız bunlardan bahsedeyim. Şimdi Google'a kazanım testleri yazdığınız zaman e, orada bakanlığımızın kurslarla ilgili bir e, sitesi var. Orada kaçıncı sınıfsanız orada konula konu konu ders ders sol tarafta her şey görülüyor. Ocak ayına kadar olan konulara bakın. O kazanım testlerini mutlaka çözün. Çözemediğiniz sorular varsa bu sorular YouTube'da birçok öğretmen tarafından çözülmüş ve bunları takip edin. Bu yanlışlarınızı mutlaka öğrenin. Bunun dışında M E B kitaplarını mutlaka ta-, e, elinizin altında bulundurun. Tekrarlarınızı M E B kitaplarından yapın. M E B kitapları çok önemli arkadaşlar. M E B kitapları e, tekrar etmeniz gereken kitaplar ve M E B kitaplarının içerisindeki ünite sorularını mutlaka çözün. O ünite sorularında doğru yanlışlar var, boşluk doldurma var, çoktan seçmeli sorular var ve burada da yaptığınız yanlışlar varsa bu sorularda YouTube'da çözülmüş arkadaşlar. Bunları mutlaka bulun, yanlışlarınızı öğrenin. Ve her dersle ilgili elinize bir özel kaynak, iki tane özel kaynak varsa ya da özel kaynak alacaksanız bu özel kaynakları çoktan seçmeli, doğru yanlış, boşluk doldurmalı şeklindeki kitaplardan faydalanmanız iyi olur. Çünkü yazılı olacağınız zaman sizin yazılı sınavlarınız büyük ihtimalle çoktan seçmeli olmayacaktır. Nasıl olacaktır? Doğru yanlış olacaktır, çoktan seçmeli olacaktır, klasik soru olacaktır, boşluk doldurma olacaktır. İşte bu kitaplardan bu şekilde faydalanın ve yazılı sınavlarınıza bu şekilde hazırlanın arkadaşlar. Ama bu uyarıyı tekrar yapmak istiyorum. bir Kasım'a kadar olan konulara yoğunlaşmayın yirmi gün boyunca. Evet, anı kurtarmış olursunuz ama ikinci dönem gireceğiniz yazılılardan, e, yazılılarda da çok perişan olursunuz. Size bunu söyleyeyim. Bu üç aylık açığı da ikinci dönem hiçbir şekilde kapatamazsınız. Çünkü ikinci dönem işleyeceğiniz, her dersten işleyeceğiniz farklı farklı konular var. Peki bu eşitlik ne zaman sağlanacak? Öğrencilerimiz bunu merak ediyor. Şimdi yazılı olan öğrencilerimiz de karne almadı. Yazılı olmayan öğrencilerimiz de almadı. Şubat ayının sonuna kadar bu yazılılar bittiği zaman size bir performans, bir de sözlü notu verilecek ve siz birinci dönemin karnelerini bu şekilde alabileceksiniz. Mart ayından itibaren de ne olacak? İkinci dönem için e, çalışmalar başlayacak ve ikinci dönemin yazılılarını bekleyeceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde de eşitlik sağlanmış olacak. Şimdilik sizlerle paylaşmak istediğim bilgiler bu kadar arkadaşlar. Yeni bilgiler geldikçe sizlerle bu kanalda paylaşmayı e, sürdüreceğim. Öncelikle sağlık diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.